Oynuyoruz. Şu an 3 tane haritamız var. Ama ben şu an bunu oynayacağız. Bunu oynayalım. Az sonra öbür haritaları da oynarız. Şimdi giriliyor. Ve girdim. Arkadaşlar ben bayağı oynadım bunu. Sadece çekiyorum yani. Bakın arkadaşlar, benim böyle keçilerim falan var. Hepsi açık. Ben bunu seçiyorum. Ay bu değil. Şu. Bu daha güzel. Kova bastığımızda şöyle uçuyoruz. Bakın şimdi hoppa. Uçamadım. <laughs> Şimdi adamları zorlayacağım, öldürteceğim onları. Bak şimdi bunu alalım mesela. Şunu alalım. Şöyle. Alalım. Ya yine olmadı. Bekle. Oş. Şimdi gel bakalım sen. Şurada dur. Şuraya bam. Kendim de yandım ya. Şuna gel şuraya. Lan kaçıyor. Gel. Kaçıyor ya bu. Nerede bu? Heh, buradaymış. Heh, öldü mü? Arkadaşlar bir saniye. Bir ses geldi, dur. Arkadaşlar galiba evimin önünden AK Parti arabası geçti. Buru. <laughs> Adam ölmüş lan. Neyse bakın şimdi arkadaşlar, ben bunu alıyorum. Şöyle uçalım. Ben şöyle yapıyorum. Şurada bir tane boşluk var, oraya bırakıyorum onları. Lan adam uçtu. Hayır hayır hayır. Lan yanlış yaptım. Adamı uçurdum. Adam nerede? Ha, burada. Lan gidiyor. Heh, gel şuraya. Ya. Aa, ben düştüm çukura. Neyse bunu buradan bırakalım. Arkadaşlar bu keçiyi nereden aldım diyorsanız hemen göstereyim. Bakın şimdi. Bir normal keçi seçeyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu inşaat yeri nerede? İnşaat yerine gidiyorsunuz. <clears throat> Şöyle gidelim. Evet geldik. Şimdi şuradan üst kata çıkacağız. Nereden çıkılıyordu? Heh, buradan. Buradan bir üst kata çıkın.
Sonra şurada bir tane delik var. Bunu alın. Taşınabilir delik diye bir isimli bir deliğimiz var. Bunu alıyoruz. Alıyoruz. Sonra buradaki tren yerine gidiyoruz. Bu nereden çıktı? Ha, otobüs şeyine. Şimdi tren yerine gidiyoruz ve şurada bir yeşil delik var ve bunun üstüne çıkıyoruz ve burası açılıyor. Bunun içine giriyoruz ve böyle bir yere gidiyoruz işte. Kendisi zaten gidiyor. Şöyle geliyoruz buraya. Ve arkadaşlar böyle bir yer var. Şimdi şuraya bakayım, buraya hiç gitmedim de. Burası nere be? Ha, burası da işte. Neyse arkadaşlar, buradan atlıyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada bir yer var. Buraya girin. Ve şuradan girmeniz lazım. Evet. Şimdi bakın. Burada havalandırma var. Buraya gidince hop alıyorsunuz. Ve buradan da çıkıyorsunuz yani. Ay büyüdüm ya. Bu ne? Büyüdüm ben. Lan büyüdüm. Küçüleyim bari. Heh, ben küçülemedim. Heh, küçüldüm. Heh. Evet, uçalım. Whee! Şimdi tren kargaşası yaşatacağım. Bakın şimdi. Bunu herkes biliyordur zaten. Yani oynayanlar bilir herhalde. Şimdi buraya <laughs> geliyoruz. Buraya kafa atıyoruz. Tamam. Artık buraya gidecek. Trenin gelmesini bekliyoruz. Gelecek mi artık? Gelmiyor. Gelecek mi artık? 10 saat oldu. Hadi. Hadi gel. Ha geldi geldi geldi. Ve buraya gidiyor ve bam. <laughs> Evet. Ay, araba ezdi. Şöyle uçalım. Bunlar ne yapıyor burada? Evlilik teklif ediyor. Bu ne?
Adamlar uçuyor. Adam havada yürüyor. Hı. Adam az önce havada yürüyordu. Whee! Povada bastığımızda uçarız. Evet. Arkadaşlar ben neden shorts çekemiyorum diyorsanız nedenini açıklayayım. Tabletten oynuyorum. O yüzden. Yani ben de sadece normal bir şey çekebiliyorum. Yani şey yok bende. Hani bir tane videoya basarsınız da efekt kullan falan basarsınız, sonra bu sesi kullan yazıyor ya. İşte ben de yok o. Ondan ben yapamıyorum. Ne oluyor ya? Yine yıldızlara ulaş geldi. Ha, düşüyoruz. Whee! Bam. Şimdi kendimize şey alalım. Bez bebek. Şuradan marketten hemen alalım. Ellerini kaldır, parayı alıyorum. Ha, geçemiyorum ya. Ha. Ne oluyor be? Şey patladı neyse. Ya! Kafama girdi raf. Neyse parayla hemen alalım. Geldi. Erkek geldi. Marikoman. Whee! Uç bakalım. Bu kadın ne oluyor burada ya? Ne yapıyor bu? Nereye uçtu o? Neyse bulurum onu da. Ne yapalım, ne yapalım? Buradaki pova basıp yapamadım. Woo! Yine uçtum. Şuradan uçalım. Bam. Neyse şimdi başka haritaya gidelim. Şimdi buradan okula gidelim.
Gezin. Tamam. Şimdi okul yerine gidiyoruz. Aha, sonunda normal halimiz olduk. Ben yine şunu alayım. <laughs> Hep beraber. Arkadaşlar bunu açmak için bakın şimdi. Şunu kafa vurmanız lazım. Şu an burası açıldı. Sonra şurada bir tane var. Bunu da böyle yapın ve açıldı. Bam! Oh, yapamadım. Neyse. Burada bir tane şey vardı. Artık kraliçeyiz. <laughs> Tipimiz çok kötü. Buradan buna basınca bize el sallıyor. Lan! Ha, dedim kafamı eğdi ya. Bu ne? Oo, bu ne? Ben bunu ne zaman açtım be? Ay, bunu çok seviyorum. En sevdiğim keçilerden birisi. Bakın şimdi. Mı? Bam. Keçi yaptım. Arkadaşlar bu keçi nereden alınıyor diyorsanız bakın şimdi göstereceğim size. Bakın şimdi şu okulun arkasında, yani yanında böyle birileri var. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunlara vuruyorsunuz. Kafa atıyorsunuz ve bam. Balık oldu. Balık adam. Ne oldu be? Şurada deneyeceğim bunu şimdi. Hatta kendi heykelimi yapayım. Şimdi gel sen TNT. TNT'yi alıyoruz, yani TNT'yi. Sonra buraya koyuyoruz.
Arkadaşlar bu arada öbür haritayı yapamayacağım. Çünkü zamanımız az kaldı. 15 dakikadan kısa yapmalıyım. Çünkü benden e-posta istiyor. Ben yapamıyorum onu. Ve bam. Kendi heykelimiz. Şimdi okula girelim. Hiç girmedik neredeyse. Buradan birisi bize şş şş diyor. Ama kim diyor onu hiç bilmiyorum. Kitapları götürelim. Ay çiçeği yaladım. Öbür kitap nerede? Burada. Ay korktum be. Kitap nerede ya? Kitap gitti. Kitap nerede? Neyse. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Çünkü az zamanımız kaldı. Evet. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse eğer. Bakın arkadaşlar ben 4 tane video çektim. Niye like atmıyorsunuz yani? Hiç like atmadınız. Sadece bir like'ım vardı galiba bir videomda. Neyse arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse eğer part 2'sini atacağım. Gördüğünüz üzere yani deniz şeyini çekemedim. Çünkü zaman kalmadı. Yani arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.